Ali Hamza buraya ne yapmış? Ben ona içmesi için kefir vermiştim. Ama kefirle el izlerini çıkarmış bakın. Acaba şimdi nereye gitti? Ali Hamza'yı bulalım. Hamza buraya da mı el izi yaptın anneciğim? Ne yaptın?
M.
Eli yüzü ne olmuş böyle oğlum? Ay bakın çok pis olmuş. Ali Hamza. Her yere el izini çıkarmışsın.
Bitmiyor.
Anneciğim bu parmak boyası değil ki. Bu kefir onunla <laughs> daha da da pis oldu. Her yer pis oldu. Hadi ellerimizi yıkamaya gidelim. Gel.
Yok.
Ağzın pislenmiş, ellerinin üstü pislenmiş. Hii, üstün pislenmiş. Bardağın haline bakın. Her yeri pisletmiş Ali Hamza. Anneciğim çok mutlu musun?
Kapatıyor.
Ay. Çocuklar şimdi Ali Hamza pislettikleri her yeri temizleyecek. Sil anneciğim sil.
Bu.
Temizle, güzel temizle bakalım. Bir daha yapma tamam mı?
Bu.
Evet her yer pis olmuş. Böyle böyle sil buraları.
Bu yerde.
Ellerini de silelim. Bu el izlerini silelim buradan. Sen de sil. Hayır bitmedi. Orası çok pis hala. Güzelce temizlemen gerekir.
Kapatıyor.
Hayır çöpe atma şu an. Orayı güzel temizlemen lazım. Gel buraya. Ali Hamza kaçma gel. Gelir misin? Hadi gel. Bak buraları böyle böyle sileceğiz.